Anne!
Bana kızmayın lütfen. Darılmayın. Böyle mutlu olacağıma inandığım için gidiyorum.
Ben onu çok seviyorum.
Beşir hiç olmayacak birine aşık oldu.
Kime?
Baba.
Lütfen Nihal'le Behlül'e engel olun.
Beşir, benimle açık konuş.
Nihal'i harcayacaklar Matmazel.
Annemin planları tıkır tıkır işliyor. Seni Nihal'le birlikte olmaya mecbur edecek sonunda.
Nihal'e bütün bunların saçmalık olduğunu anlatacağım.
Niye ağız değiştirdiğini sormazlar mı zannediyorsun?
Olaylar bizim dışımızda gelişiyor. Öyle yönlendiriliyor. Ama...
Adnan Bey senin kime ilanı aşk ettiğini merak etmez mi?
Evet, dinliyorum.
Nihal'in hayalleri yıkılırsa amcan bunun hesabını sormaz mı sana?
Benim sana söylemem gereken bir şey var.
Seviyorum dediğini duydu. Nasıl geri döneceksin?
Duyduklarım doğru mu Behlül?
Halid Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eserinden Aşk-ı Memnu. Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.